Selamünaleyküm kardeşler. Hadis usulü serimize devam ediyoruz. Eğer izlemediyseniz hadis usulsüzlüğü diye attığım videoyu inşallah izleyin. Orada 10 dakikalık bir videoydu. Orada beşli tabi tasnifi ayırdım. Ve onun birincisi olan rivayetleri bütün halinde kabul etmeme, rivayet denen, haber denen şeyi, nakledile gelen şeyi, yazılı olmayan şeyi küçümseme ve bütün halinde kabul etmeme gibi tavır üzerine konuşacağız bugün. Yani burada işte ben bunu söylemiyorum veya herkes böyle söylemiyor gibi bir itirazla karşılaşmayalım diye söylüyorum. Ben zaten bir kısmını sadece şu an ele alacağım. Ve step step devam edeceğiz ileri doğru. Bu çok nadir midir? Hayır değildir. Yani biz bir saatlik konuşma yapan çoğu insanın bu tarz manaya gelecek cümleler kurduğunu görüyoruz. Fakat rivayetleri nasıl kabul etmiyorsun diye söz lazımına götürülmek istendiğinde, yani eğer böyle diyorsan böyle olması lazım gibi sözü lazımına götürmeye çalıştığımızda, hayır ben işte rivayetleri bütün halinde kabul etmiyor değilim. Kur'an'a uyan hadisleri kabul ediyorum veya şöyle hadisleri kabul ediyorum ve benzeri diye benim gözlemime göre kaçamak olan şeyler yapılıyor. O yüzden biz step step ilerleyeceğiz ve hepsine doğru devam edeceğiz inşallah. Bugün işte mesela şu tarz sözleri çok sık duyuyorsunuz. Yazılı olmadığı zaman kale almama, işte yani yazılmamış filan bilmem ne. Veya sözlü kültür, sözlü gelenek, gelenek ve benzeri, işte nakledile gelmiş bir haber, 200 yıl yazılı kaynağı yok filan bilmem ne işte. Tabi bunların tarihi şeyler üzerinde konuşacağız inşallah da. Yani bu rivayet denen şeyi biz kabul etmiyoruz. Bu muteber bir şey değildir. Biz ne bilelim bir adamın naklettiği şeye nasıl güvenelim falan. İşte sık konuşulan şeyler bunlar. Biz yani bu tarz rivayet denen şeyi kabul etmemeyle alakalı pek çok söz işitebilirsiniz dikkat ettiğinizde. Şimdi birincisi, rivayet dediğimiz şeyi biz burada sadece İslami açıdan da ele almayacağız. Rivayetin bir de felsefesini yapmaya çalışacağız. Yani Müslüman olmayan birisi için de rivayetlerin değerini inşa etmeye çalışacağız. Bakın mesela biz burada bir OKB videosu çektik. OKB videosunda bildiğiniz tıbbi bir anlatım, bilimsel bir anlatım yapmaya çalıştık ve bilim kitapları kullandık. Kaplan Sadok'u kullandık. Orhan Hoca'nın psikiyatri eserini kullandık. Ve bunu kullanırken fark ettiğiniz üzere o videoda kısaca bakabilirsiniz. Yani bakmanıza gerek yok gerçi de herhangi bir bilimsel anlatım çünkü böyledir zaten. İstatistik kullandık. Filan hastalık şöyle görülüyormuş. Biz böyle müşahede ettik. Şu ilaç verildiğinde düzeliyor, bu verildiğinde düzelmiyor. Şunlar varsa hastalık daha ağır seyrediyor ve benzeri gibi tamamen rivayete dayalı bir biçimde biz bunu inşa ettik. Peki neden böyle yaptık? Yani rivayete dayalı neden rivayete güvenebildik? Dedik ki ya Kaplan Sadok veya işte ne bileyim Orhan Hoca bu işte kendilerine itiraz edilmeyen, değil mi? Bakın hadisler gibi aynı kritize ettik bu gelen rivayeti. Kabul edilen bir eserdir ve o yüzden biz bundan nakil yapabiliriz. Biz buradan yaptığımız nakli, onun bize söylediği sözü muteber kabul ediyoruz. Çünkü olaya bizzat müşahit olmadık. Söylediklerinin hepsini onlarla beraber tecrübe etmedik. Fakat biz bu haberi tasdik ettik. Hakeza bilimlerin tamamı da böyledir. Yani insan düşüncelerinin tamamı böyledir. Hatta bilimden de daha geniş olarak. Mesela siz diyelim ki karbon testi yapıyorsunuz. Arkeolojik bir tablet buldunuz. Karbon testi yapacaksınız. Bunu bir önceki videoda anlatmıştım. Karbon testi yapacaksınız ama karbon testini siz bulmadınız. Yani karbon testinin güvenilirliğini siz bulmadınız. İnsanlar bunu kabul ediyor, muteber kabul ediyor ve ben de kabul ediyorum dediniz. Onların size yaptıklarını Rivayeti ki bu mütevatir de olsa, yani çok fazla kişiden de yapılmış olsa bir rivayettir en nihayetinde. Tasnif ettiniz yani rivayeti ve dediniz ki herkesin kabul ettiği bir yöntemdir bu, ben de kabul ediyorum. Sonuçları tutarlıdır, tamam ben kabul ediyorum. İşte insanlar bunda ihtilaf etmiyor, ben kabul ediyorum. Güvenilir insanlar bunu naklediyor, ben kabul ediyorum dediniz. Ve hatta dediniz ki insanlar bundan çıkarı yok, ben kabul ediyorum. Ve benzeri haber kritiği yaptınız. Ve hatta bir tık daha ötede karbon testinde kendiniz bulsanız dedik. Gideceksiniz mecburen. Bu tabletin, hatta yani karbon testini de siz buldunuz varsayalım. Bu tabletin bulunduğu yerin coğrafyası önemlidir biliyorsunuz. İşte mesela bir köylük bir yerde bulmanızla işte büyük bir merkezde bulmanız arasında yorum açısından ciddi farklar olur. Tabletleri veya eşyaları. Oraya sonradan getirilmediğiyle ilgili mesela bir şüphe düşse aklınızda gene rivayetlere dayanmak zorundasınız. Etraf insanlara sorarsınız. O insanların doğru söylediğiyle ilgili gene rivayetlere dayanmak zorunda kalırsınız. Ve hakeza işte karbon testinin <laughs> ne bileyim bilimsel çalışmasını yapıyor olsanız elinizdeki materyalin doğru materyal olup olmadığını gene rivayetlere en nihayetinde dayanmak zorunda kalırsınız. İşin esası insan zihni rivayetler olmaksızın düşünemez. Yani insan bilgisi daha doğrusu. Zihni düşünebilir belki ama insana rivayetler olmaksızın hiçbir bilgi ulaşamaz. Yazılı kaynak da olsa dahi sorguladığınızda en nihayetinde iş rivayete dönmek zorundadır. Ve gene insan hayatının kahir ekseriyetinde mesela bu rivayet kültürünü, rivayet mantığını kullanmak zorunda kalır. Normal düşünüşlerimiz de böyledir. Sadece bilim de böyle değildir. Mesela ben işte ateist yorumlarda okumuştum işte sen ateist değilsin, yalan söylüyorsun işte filan diyor mesela adam bana. Ama kafasında mesela rivayet tahlili düzgün yapabilse der ki ya bu adam işte ne bileyim tıp fakültesinde olduğunu söylüyor sürecin. 200 tane orada şahit var. Bunların bir kısmının bu videoyu izliyor olması muhtemel. Lise arkadaşlarından bu videoyu izleyenler olması muhtemel. Yani bu adam medresede filan eğitim almış olsa yalanını ortaya çıkarabilecek bir sürü insan var. Sonuçta 30 yıl ömür yaşamış. Hakeza annesi, babası, akrabaları ve benzeri izliyordur. Bunların içinden bunu sevmeyenler vardır. Ve bunun açığını arayıp bunu insanlara ifşa edebilirler. Ve bu adam öyle bir yalan söyleyemez. Ve benzeri bir şey inşa edebilirlerdi aslında. Mesela bu çok kolay bir yöntem olurdu. Yani rivayeti tahlil etme açısından bütün insanlar bunu yapıyor. Mesela bu rivayeti, benim söylediğim rivayeti doğru kabul edenler böyle tahlil ediyor. Yanlış söyleyenler yanlış tahlil ediyor. Yani hepimiz bir rivayet tahlili yapıyoruz hayatımız boyunca. Bu insan zihninin kendisinden kurtulamayacağı bir fonksiyondur. Rivayetleri bütün halinde kabul etmiyorum demek çok da ciddi bir noktaya varmayacaktır. O yüzden bunun sağlayacağı şey nedir bize? Rivayetleri bütün halinde kabul etmediğimizde biz katı bir septisizmin içine düşmüş oluruz. Ve ben hayatımda hiç septik insan görmedim. Yani bunu söyleyenlerin tutarsız olduğunu söylemek için söylüyorum. Yanlış karıştırılır çok fazla bizde. Agnostiklerin septik oldukları sanılır. Bu doğru değildir. Pozitif önermesi olan neredeyse hiç kimse septik değildir. Septisizmin açmazları başka bir noktada ele alırız ama en azından ben rivayetleri bütün halinde kabul etmiyorum diyen birisinin pozitif önermeler ortaya koyması kendisi açısından tutarsızlık olacaktır. Yani agnostisizm biraz daha sadece işte metafizik konularla ilgili filan daha ziyade ele alınmıştır. Bununla ilgili inşallah ileride uzun konuşuruz. Peki İslam alimlerinin burada fonksiyonunun önemi nedir? Bakın çalışmayı bütün halinde ayrı kenara alarak söylüyorum. Eğer teorik olarak sadece bu rivayetin üzerine düşünme olarak, yani bunun epistemolojik inşasını yapma olarak bir haber, biz rivayetleri nasıl kabul ediyoruz, gelen haberleri, insanlardan duyduğumuz şeyleri nasıl tahlil ediyoruz? Birincisi raviye bakıyoruz ve benzeri, işte raviden gelen haberlerin detaylarını inceliyoruz, birbirleriyle çelişmelerine bakıyoruz, ravinin durumuna bakıyoruz, haberi aldığı kimseye bakıyoruz ve benzeri ve benzeri ve benzeri. Rivayetin felsefesini yapan, rivayetin epistemolojik olarak felsefesini yapan tek düşünce İslam'dır. Bakın ben modern yazarlar içerisinde de, kadim yazarlar içerisinde de, yani Müslüman olmayan yazarlar içerisinde rivayet felsefesi yapan hiç kimseyi görmedim. Epistemoloji üzerine okuduğum şeyler de çok az değil fakat hiç denk gelmedim. O yüzden bu, bırakın teorik çalışmayı, yani hadisler üzerine bir çalışma yapılmasaydı dahi, işte toplanmak için emek harcanmasaydı ve benzeri dahi, bu epistemolojik inşa, yani rivayet denen malzemenin, ki her insanın kendisine maruz kaldığı malzemenin epistemolojik olarak incelenmesi, bunun işte teorik yönünün oturtulmaya çalışılması, tartışılması ve bunun büyük insanlar toplulukları tarafından yapılması çok muazzam bir şeydir. Yani Müslümanların hadis çalışmaları ile ilgili bir şeyler olmasa bile elinde, bakın bu teorik başarı bize aittir diye övünebilirlerdi. Yani ben gündelik hayatımda sık sık kullanıyorum mesela hadis kritiğini, rivayetleri değerlendirirken. Hatta çok esprisini de yaparız yani. O yüzden Müslüman alimler burada subkortikal yapılan bir işi, yani bilinç altında yapılan bir işi, insanların bilinç altında yaptıkları rivayet değerlendirme meselesini korteksin üzerine taşımıştır. Yani kortikal olarak yapmaya başlamıştır bu işi insanlar bilinçli bir şekilde kaidelerini koyarak, usullerini, kurallarını koyarak yapmaya çalışmıştır. Bu da İslam ümmetinin özelliğidir. Başka hiç kimseye ait bir özellik değildir. Bakın hadis çalışmalarını kastetmiyorum burada. Sadece bunun felsefi yönünü kastediyorum. Mesela siz bunu nasıl yapıyorsunuz subkortikal olarak? Arabasını size satmaya çalışan birisi olduğunda ve arabasını çok fazla övdüğünde, methettiğinde, lüzumundan da fazla abarttığında diyorsunuz ki ya bu adamın çıkarı var ve bundan dolayı haberi biraz fazla abartılı, biraz töhmet altında bu ravi diyorsunuz ve rivayete güvenmiyorsunuz. Esasen yaptığınız subkortikal işlem bu. Bunu korteks üzerine taşımıştır İslam uleması. Bu açıdan muazzam bir iş yapmıştır. Onu söyleyelim. Bu sadece felsefi yönü olarak söylüyorum. İslami olarak da tekrar ele alacağız inşallah. Ve ikinci yönü olarak kelami problemler ortaya çıkar. Yani Müslümanlar açısından düşündüğümüzde de biz rivayetleri bütün halinde kabul etmiyoruz dediğimizde çok ciddi kelami problemler çıkar. Öyle azus şeyler değil yani. Mesela biz rivayeti çünkü kabul etmiyoruz dediğimizde bunu tasnif etmeyi reddediyoruz. Bunları sınıflayıp, delaletlerini inceleyip, belli delaletleri kabul edip başka türlerini kabul etmemeyi bir tasnif olarak benimsemiyoruz. Biz böyle bir şeyle hiç uğraşmıyoruz. Bizim umrumuzda değil böyle bir şey. Rivayetlerin tasnif edilmesi, sınıflanması dediğinizde tutarlı bir düşünce ortaya koymanız imkansızdır ve korkunç kelami problemlerle karşılaşırsınız. Birincisi mesela rivayet çok bariz. Pek çok tasnif çeşidi vardır İslam ulemasının yaptığı fakat çok kabak, çok en barizinden ele alacak olsak işte mütevatir ahad haber diye bir tasnif yaptığımızda işte mütevatir olmayan habere ahad haber dediğimizde, yani mütevatir işte yalanda birleşmesi mümkün olmayan bir kalabalığın ifade ettiği haber ve ahad da öyle olmayan haber diye ele aldığımızda mesela Kur'an mütevatir bir haberdir. Bu tasnifi kabul etmediğinizde Kur'an'ın bozulmadığını inşa etme gibi bir durumunuz yoktur. Mümkün değildir. Soru size sorulduğunda zaten diyorsunuz ki bütün insanlar bunda icma etmişler. Değil mi? Yani herkes bunu söylemek zorunda kalıyor. İcma zaten bir tevatürdür. Değil mi? Devam ede gelen tevatürdür. Yani bu çağda tevatür olur, icma. Değil mi? O tevatür devam ettiği zaman biz buna icma devam ediyor deriz. Yani esasen bu çok söylenmiş bir sözdür bilmiyorum ama icma devam eden bir tevatürdür. Ve işin esası mütevatir haberin kabul edilmediği bir dönem, bir çağ, bir insan şeyi de olmamış. Mütevatir haber ispatlanacak bir şey değildir. Yani aklın direkt gerekliliği olduğu için, direkt kabulü olduğu için mütevatir haberin ispatına gerek olmaz. Yani mütevatir haberi inkar eden bir insan zaten inatçıdır. Böyle bir insana ilmi bir anlatım yapılmaz. Yani çünkü çok bariz işte verilen örnekler bariz. İskandinav ülkelerinin olduğunu nereden biliyorsun hiç gitmemene rağmen mütevatir haber geliyor. Bundan hiç şüphe etmiyorsun, kuşku duymuyorsun. Hakeza işte adının ne olduğunu gene mütevatir haberle öğreniyorsun. Senin tarihin, hayat öykünle ilgili yüzlerce kişi bir şey anlatıyorsa bebekliğinle ilgili buna hiç sorgulamaksızın böyle bir şeyin olduğunu kabul ediyorsun. Bunlar mütevatir haberdir işte. Yani mütevatir haberin ilmi olarak açıklanması gerekmez. Bakın burada tasnifle ilgili konuşuyorum. Sadece mütevatir haberin şeyini yapacağız inşallah. Videosunu müstakil ve detaylı bir videosunu yapacağız ama haberi tasnif etmeyi inkar edemezsiniz. O yüzden bizim mesela mütevatir haberin şartlarını söylemeniz lazım. Size göre mütevatir haber nedir? Çünkü eski kadim usulden bambaşka bir şey inşa ediyorsanız bize bir şey söylemeniz lazım yani. Tamam ben onların tanımladığı gibi tanımlamıyorum, şöyle tanımlıyorum filan gibi bir şey söyleyeceksiniz ve bu tanımınızın içine Kur'an girecek ki Kur'an kalsın. Ahad habere geldiğimizde ben ahad haberi değerlendirmeyi ciddiye almıyorum deseniz mesela tasnif yap. Siz tasnif yapmıyorsunuz ama ben sizin namınıza tasnif yapıyorum. Ben her türlü haberi inkar ediyorum diyorsunuz ya. Onun cüz cüz ne kadar tutarsız sonuçlara varacağını gösteriyor. Mesela ahad haber, Nebi Aleyhisselam'ın geldiği haber bir ahad haberdir. Yani Nebi Aleyhisselam tek başına diyor ki ben Allah Teala bana vahyediyor Cebrail vasıtasıyla ve bana vahyine uyana işte cennete alacağını, uymayanı cehenneme atacağını söylüyor. Ahad bir haberdir bu. Tek başına gelmiş bir rivayettir. Şimdi ben bu rivayeti, Nebi Aleyhisselam rivayetini ciddiye almasam bundan mükellef olur muyum? Cehenneme gider miyim? Yani ben bu haberi duydum, umursamadım, umurumda değil dedim senin haberin, senin haberini niye değerlendirmekle uğraşayım ben? Hiç değerlendirmedim ve umursamadım. Böyle bir haberden dolayı mükellef olur muyum ben? Sizin tasnifinize göre benim böyle bir haberi de reddettiğimde mükellef olmamam gerekir. Oysa Kur'an'da pek çok ayet-i cellede ve tevella filan vesaire gelen ayetlerde yüz çevirdi, umursamadı ve benzeri şeylerle yüz çevirmenin de aynı bir inkar çeşidi olduğunu söylüyor. Benim bundan mükellef olmamam lazım. O zaman pek çok insanın da bundan mükellef olmaması lazım. Bu konuyla ilgili de mesela esasen diyeceksiniz ki bunu incelemek zorundasınız. Eğer iman ve küfrün birbirinden ayrı şeyler olduğunu ve küfürden dolayı insanların muaheze edileceğine inanıyorsanız ki Kur'ancı olduğunuza göre böyle muaheze edileceğine inanıyorsanız böyle olduğuna inanıyor olmanız lazım. Bunun için de belli bir şekilde insanlara mükellefiyet inşa edebilmek lazım kelami açıdan. Yani sen kardeş yani şunu şunu yapmadığında sen bundan dolayı cehenneme gidersin. Kelami olarak. Bunu inşa edebilmemiz için diyeceğiz ki sen bu haberi de incelemek zorundasın. Yani belli bir yerde bir şeyi incelemek zorunda ki o adam. Mükellefiyet onun üzerine şey olsun. Diyeceksiniz ki şunu incelemek zorundasın. Sadece Kur'an diyemezsiniz. Kur'an mütevatir bir haberdir.
Nebi Aleyhisselam'dan gelen haber, o işte bana vahyediliyor haberi de ahad bir haberdir. Bu ikisinden birini incelemek zorundadır adam. Siz burada inşa ettiğiniz o inceleme hadislerin tamamı içinde geçerli olacaktır. Rivayetlerin belli bir kısmı da yani size ulaşan rivayetlerin ciddi alınma yönü olanları, en azından sizi tehdit edenleri, ağır olanları ve benzeri gibi bir inşa yapmak zorunda kalacaksınız bu konuda. Yani esasen burada şöyle bir şey de var. İşte mesela biz o ahad haber dedik. Nebi Aleyhisselam'dan gelen ahad haber. Neden Müslüman oldum videosunda 2,5 saat o ahad haberin tek bir şahıstan, hatta ahadın da fert çeşididir yani. Ahad 2'den fazla 2, 3 ve benzeri rivayet de olabilir. Ama tek şahıstan gelen rivayettir. Biz mesela 2,5 saat o rivayetin doğruluğunun ek karinelerini, yani yan delillerini gösterdik. Neden Müslüman olduğum videosunda. Ve bu tek raviden gelen rivayetin çok güçlü ve inkarı mümkün olmayacak bir yapıda olduğunu gösterdik. O yüzden yani burada sadece ravi sayısı üzerinden de mesela bir şey yapamazsınız. Yani böyle bir tasnif etmiyorsunuz ama bunlar çok ciddi kelam problemler. Yani ben tam kardeş senin dinini umursamıyorum diyen bir adama diyecek bir şey kalmıyor. <laughs> Rivayet denen şeyi kabul etmediğimizde. Senin dinini niye umursayayım yani? Kur'an diye bir şey koyuyorsun. Buna itaat etmem, iman etmem gerektiğini söylüyorsun. Nedir bu kitap diyorum. Anlattığın şeylerin hepsi mütevatir haberlere dayanıyor. Tabii ben onlara kabul etmiyorum diyelim. Yani sen diyorsun ki bana bu kitap bozulmamıştır, 1400 yıl önce gelmiştir, işte yeryüzünü şöyle güzelleştirmek için gelmiştir vesaire vesaire vesaire. Diyorum ben bu kitabın içeriğinin bozulmadığını nasıl bileceğim? Diyorsun ki mütevatir haberle. Ve gene bir diğer yönü Kur'an'ı anlama açısından da, yani mesela Kur'an kelimelerinin anlamları bize gelen rivayetlerdir bunlar. Kur'an, yani Garibul Kur'an zaten tamamıyla böyledir değil mi? Alim müfessirlerin cahiliye şiirlerinden naklettikleriyle ve benzeriyle Arap dili alimlerinin bize Araplar bunu bu manada kullanırdı diye söyledikleri rivayetlerdir. Ve bunlar böyle hani Kur'an'a falan arz edilecek şeyler değildir. Çünkü zaten Kur'an'dır bunlar yani. Hani şimdi <laughs> Kur'an ayetinin anlamını nasıl Kur'an'a arz edeceksin? Zaten ayeti anlamadan anlamı inşa etmiş olmuyorsun ki. Veya hakeza Kur'an kıraatleri, tamam siz Asım kıraatini okuyorsunuz ama neden diğer kıraat değil? Diğer kıraatlerin gücü ne? Öbür kıraati niye tercih etmedin? Ve benzeri, yani rivayet olmaksızın tek adım atamazsınız. Ve mesela işte tercüme okuyorsunuz diyelim. Hani bunu Arapça bilmeyen birisi için söylemiş olalım. Sizin okuduğunuz meal zaten bir rivayettir. Bir şahsın Kur'an'dan anladığınız size rivayet etmesidir. Siz o şahsı tasdik ediyorsunuz, onaylıyorsunuz, güveniyorsunuz. Zaten şeylerinizi de, meallerinizi de buna göre seçiyorsunuz. Sevdiğiniz insanlardan mealler seçiyorsunuz. Burada esasen raviyi adil kabul ediyorsunuz veya zabit kabul ediyorsunuz. İşte yani güvenilir sözü muteber, ilmine muteber, işte güvenilir falan kabul ettiğiniz şahısların mealini okuyup onlara itimat ediyorsunuz eğer dil bilmiyorsanız. Tamamen rivayet inşa etmiş oluyorsunuz. Gibi gibi yani tonlarca tutarsızlıkla karşı karşıya kalırsınız rivayetleri bütün halinde kabul etmediğinizde. Veya hakeza mesela işte namazı nasıl kılıyorsunuz dediğinizde diyor ki adam yani ben işte babamdan işte namaz kılmayı öğrendim, hadisten öğrenmedim. Tamam da işte babandan gelen <laughs> nakil de işte öyle kökünden beraber gelen fiili bir rivayet olduğunu söylemiş oluyorsun. Ben fiili rivayetleri kabul ediyorum dediğin zaman rivayet etme, yani kabul etmen, incelemen gereken pek çok rivayet var. Hani fiilleri kabul ediyorum, sözleri inceliyorum.
Yani bence doğru bir usul değil ama bunu bir usul olarak alsak o zaman senin fiili rivayetleri kabul ediyor olman lazım. İslam ümmetinin yüzyıllardır, binlerce yıldır birbirine tevarüs ederek uyguladıkları rivayetleri kabul ediyor olman lazım. Ama rivayetlerin içinde böyle bir tasnife gittiğini ve bu tarz fiili rivayetleri kabul ettiğini de görmüyoruz usulen. Bunlar da ciddi tutarsızlıktır. En nihayetinde şunu söyleyebiliriz. Yani hem Müslüman olan insanlar için hem de Müslüman olmayan insanlar için rivayetleri bütün haline reddetmek gibi bir olgu epistemolojik olarak çok anlamsızdır. Sadece septik insanlar böyle bir şey söyleyerek kendi içinde tutarlı olabilirler. Septik insanların da bambaşka tutarsızlıkları vardır. O ayrı bir konu. Ben hiç görmedim. Yani gözümle septik birisini görmedim. En azından duymadım da böyle bir görüş. O yüzden hem işte rivayetleri bütün halinde reddedip hem de işte bir şeyler inşa etmeye çalışmak, bir şeyler söylemeye çalışmak filan benim kanaatim ciddi tutarsızlıktır. O yüzden yapılması gereken nedir? Yani burada bunu anlattığımıza göre biz rivayetleri belli bir şekilde tasnif edeceğiz. Belli sınıflamalar içine sokacağız ve belli bir kısmı belli bir kısmına karşı kabul edeceğiz. Bu sınıflama ve tasnif üzerine de inşallah ileriki videolarda konuşacağız. En azından bu bir merhaledir yani. Bunu kabul ettirebildiysek bu bir merhaledir. Belli hadisler sahihtir, bellileri zayıftır. Belli kriterler koymamız lazım. Bunları belli şekilde tasnif etmemiz lazım. Ve bir kısmını kabul edip bir kısmını kabul etmeyeceğiz. Bunu nasıl yapacağız? Bunun üzerinde inşallah ileride konuşuruz. Ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin.